Sürekli döküldüğü halde tükenmeyen şey nedir?
Nedir?
Dil. Horoz nerede öter?
Nerede?
Kendi çöplüğünde. Dokunmadan tutulan şey nedir?
Nedir?
Oruç. Arı ile eşek arasında ne fark vardır?
Ne fark?
Arının eşeği vardır ama eşeğin arısı yoktur. İstanbul'da yaşayan adam niye Ankara'ya gömülemez?
Niye?
Çünkü hala yaşıyor. Yemeğin suyuna kim bandı?
Kim bandı?
Koli bandı. Bir elmayı yerken kurt bulmaktan daha kötüsü ne olabilir?
Ne?
Yarım kurt bulmak. Hiç ceza alınmadan öldürülen şey nedir?
Nedir?
Vakit. İnsan en çok hangi zilden etkilenir?
Hangi zilden?
Karnında çalan zilden. Kırmızı mendil mavi denize düşerse ne olur?
Ne olur?
Islanır. Yeni doğan bir bebeğin dişleri ne renk olur?
Ne renk?
Yeni doğan bebeklerin dişleri olmaz.